Koronavirüs nedeniyle çok sayıda iş yeri kapandı. Birçok çalışan da işsiz kaldı. İşte bu zor dönemde dayanışma önemli. Şimdi İstanbul'dan iki belediyenin örnek uygulamasını ekrana getireceğiz.
Koronavirüs önlemleri nedeniyle çok sayıda lokanta kapandı. Birçok esnaf kullanamadığı gıda ürünlerini ihtiyaç sahiplerine bağışladı. Burası İstanbul Beyoğlu Belediyesi'nin sosyal marketi.
Ellerinde kalan günlük 1 kilo mercimek, pirinç, elinde olan meyve sebzesini, bazı firmalarımız bir kamyon portakalını, elmasını ve kuru bakliyatlarını bizlere teslim ettiler. Sosyal marketimizde onları yine ürünlerimizin arasına koyarak vatandaşlarımıza teslim ediyoruz.
Sosyal markette günde yaklaşık 200 aile kendilerine verilen kartla ücretsiz alışveriş yapıyor. 65 yaş üstü ve engellilerin evlerine ise paketler servis ediliyor.
Ürünlerimiz poşetlenmesinin sebebi ellenmemesi, ellenmemesinin sebebi virüsünün yayılması vesairesini engellemek amacıyla poşetlerimizi açık değil kapalıdır poşetlerimiz, bu şekilde teslim ediyoruz.